Necla. Bakar mısın kızım internette bir problem mi var? Önce bağlandım sonra gitti birden. Modemin kablosu çıkmış baba. Bağlanır şimdi. Bütün bankaların kredi faiz oranlarını bulabilirim değil mi? Bulursun babacığım. Hah, bağlandı. Bakayım bir fikrim olsun da ona göre görüşmeler yaparım. Elim ayağım tutmuyor ki şunu bile zor karıştırıyorum. Ver bana. Al kızım. Şevket ne yiyip ne içiyor şimdi? Parası pulu var mı yanında? Vardır herhalde. Niye böyle yapıyor şu Ferhunde? Niye bir şey söylemiyor? Ay çıldırtacak beni. Ben odaya girince çantasına bir şey sakladı. Nasıl bir şey? Tam göremedim. Zarftı galiba. Sormadın mı? Niye sorayım? Nasıl olsa söylemeyecek. Ay diyorum ben de var bunda bir şey diye. Ayof şiştim. Gideyim de Fikretlerin yatağını hazırlayayım bari. Bakarsın sonra hiç halim kalmaz. Şimdiden halledeyim. Of. Kredi almak kolay. Önemli olan onu ödemek. Çok zorlanacaklar. Konuştuk. Kızlar da yardımcı olacak. Ben de elimden geleni yapacağım. El birliğiyle ödeyeceğiz. Ben de yardımcı olmak isterim Fikret. Sağ ol ama babam kabul etmez. Bankaya dünyanın faizini ödeyecek. Ben alayım kredi Kısa vadeli alınca faiz de düşük olur. Tarlalardan birinin teminat gösteririm alırım parayı. Hasat dönünü satınca öderim. Baban da bankaya borçlanacağına bana borçlanmış olur. İstediği gibi öder zorlanmadan. İstemez böyle bir şey dersin. Teklif bile etme. Ben de onun oğlu sayılırım. Konuşacağım. Lütfen. Çok utanıyor zaten. Mahcup etme onu. Ee, şimdiden odanızı hazırlayayım dedim. Ben yapardım anneciğim. Sen zahmet etme. Ee, dolaptan nevresimi al. Yorgan da yüklük değil mi? Biliyorum. Oğlum, gelsen aşağı ne oturuyorsun burada? Konuşuyorduk. Gel çocuğum, gel. Birazdan yemek de hazır olacak zaten. Hadi evladım. Evi ipotek edersek, sonra aldığımız krediyi ödeyemezsek Sonra ne olacak Ali Rıza? Ev elimizden gider. Ay Allah korusun. Ee, belki ipotek olmadan da bir çözüm bulabiliriz ha? Kim bilir? <laughs> Milli piyango bileti bile almıyoruz Hayriye. Öyle bir ihtimal de yok. Ee, hayır ne bileyim Allah büyük. <laughs> Ne efendi değil mi şu tahsin maşallah. Öyle. Bizi mahcup etmemek için elinden geleni yapıyor. Ya ya. Damat gibi değil de evlat gibi sahiplendi bizim aileyi. Vallahi çok seviniyorum. Ben de üst üste yaşadığımız olayları görüp duydu diye yerin dibine geçiyorum. Kim bilir. Fikret'in durumu bizden daha zor. Ne aileymiş. Peh diyecekler. Haklılar da. Aman çocuğun öyle dediği falan yok. Yani aksine yardım etmeyi teklif ediyor. Ne münasebet? Hemen kestirip atma canım. Evi riske edeceğimize tahsine boşlanırız. Sen ne diyorsun Hayriye? Ne olur. O da bizim oğlumuz sayılır. Bizim oğlumuz hırsızlık yaptı Hayriye. Çaldı çırptı başkasının parasını. Şimdi bize dilenci gibi elma açalım el Şşş. Sakın. Bir daha duymuyum böyle bir şey dediğini. Ben demedim zaten. Tahsin Fikrete söylerken duydum da. Yok öyle şey. Ben ölmedim daha. Nezliğimiz yetti. Daha fazla alçalamam. Onu öyle şey. Kimseye el açmam ben. Direncilik yapmam. İyi tamam anladık. Ay bağırma. Neden bu mesele kapandı dediğimi şimdi anlamışsındır. Babam hayatta kabul etmez. thank mm -hmm.